Merhaba. Dil gelişimi alanında 6-7 yaş çocuklarıyla geçen hafta eş anlamlı kelimeleri çalışmıştık. Bu hafta zıt anlamlı kelimelerle ilgili bilgilerini arttırmayı deneyeceğiz. Dolayısıyla oyuna katılacak bütün oyuncular önlerine bir miktar bloknot kağıdı alabilirler ve bloknot kağıtlarının üstüne birbirinin zıt anlamlısı olan kelimeleri yazabilirler. Bir kağıda açık yazıp bir kağıda kapalı, bir kağıda üzgün yazıp bir kağıda mutlu gibi farklı kağıtlara birbirinin zıt anlamlısı kelimeler yazarak kocaman bir zıt anlamlı kelime havuzu oluşturabilirsiniz. Bu kelimeleri seçerken çocuğun özellikle zorlandığı zıt anlamlı kelimeler grupları varsa onları da yazmayı mutlaka ihmal etmeyin. Ve daha sonra bütün kağıtları ters çevirip böyle bir düzenek içerisinde sanki kartlarla, resimli kartlarla hafıza oyunu oynuyormuş gibi bir kare düzenek içerisinde bütün kartları ya da kağıtları ters çevirerek koyun. Yani yazıları görünmeyecek şekilde. Ve öncelikle oyuna siz başlayın. İki tane kağıdı açın ve açtığınız kağıtlardaki kelimeler eğer birbirinin zıt anlamlısı ise o kağıtları siz alacaksınız. Eğer değilse kapatacaksınız ve bütün oyuncular o kağıtların yerlerini aklında tutmaya çalışacak. Önemli olan oyunda bir sonraki oyuncuya sıra geçecek ve en sonunda yapmamız gereken şey ne kadar çok zıt anlamlı kelime eşini, çiftini bulup toplarsanız o kadar oyunda daha fazla puan kazanmış olacaksınız ve oyunu kazanacaksınız. Bu arada hem eğlenecek hem de zıt anlamlı kelimelerinizi tekrar etmiş olacaksınız. İyi eğlenceler.